Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün ikinci video, ikinci video. Ulaşmak istiyorum artık. O yüzden ikinci videosunu getirdim. Oo, çok güzel bir para verdi. Şunlar arkadaşlar, ben bir eksik kurbağa yapmıştım. Hemen bitişi göstertiyor değil mi? Onun kaydını almayı unutuyorum ben ya. Bir tane bir şey kaydı alamıyorum. Yoksa kendimi almıyor. Ne oluyor anlamadım ki. Aa bak, artık kurbağaya geçtik. Hani hep şeyler kaplumbağalı çıkıyordu ya yumurta. Artık kurbağaya geçtik. Evet. Şunları da yapalım. Birleştir. Tamam. Play diyelim. Artık yazora geçmek için bir şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, ne kadar böyle. Gördüğünüz gibi her şey dolu. Arkadaşlar, hani ben o kaydını almayı hemen bitiş göstertiyor demiştim. İşte ben onun kaydını almayı unuttum. O da böyle bir şeydi. Yani bu ekran gibiydi. Evet, gördüğünüz şu anda. Arkadaşlar, bu zehirli kurbağa bu arada. Zehirli kurbağalar böyle renklerden belli. Reklam çıkacak kesin. Evet arkadaşlar, reklam çıkmadı. Devam ediyorum. Ee, başlasın. Atamıyoruz. Evet. Ben gene bekleyeceğim galiba. Evet, hemen ben bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Bekledim ve bu çıktı. Kertenkeleleri geçiyoruz. Rus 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 geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ikinci videosu. Evet, gelsin gelsin. Evet arkadaşlar, boştu. yüz otuz istiyor. Kurbağalar da bitti be. Şu ana kadar en uzun kaplumbağa oldu. Bakalım. Kertenkele kadar uzun oldu. Aa, salyangozlar. Kurbağa da fena da alıyor. Kurbağa da fena da alıyor. Gerçekten. Mor pembe bir kurbağa nasıl bir tasarım olsa artık.
Evet arkadaşlar, başlasın. Evet. Açalım. Hemen yap. Hemen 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 başla. Mor kurbağaya ulaştık. Evet. Ne oldu be? Aa, bitti. Dur, ben hemen bekleyip geliyorum. Para kolay kasılıyor dedik. Artık kasılmıyor. Ben hemen bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, param hemen arttı. Birkaç bir şey çöpe attım işte. O yüzden parayı verdi. Ne oluyor? Birleştirdik ve kertenkele. Minnacık bir şey. Kertenkele. Bakalım sıradaki neymiş? Timsah. Kertenkele ve dinozorlar akraba. Evet. Timsah'dan sonra dinozora geçebiliriz. Başla diyelim. Aha, kertenkele böcek yiyoruz. Böcek yiyoruz. Burada böcek. Ye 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 ye. Evet, yiyelim. Kertenkele sonra timsah. Evet. Sarı kertenkele. Bu biraz zor olacak. O yüzden üçüncü yerde kapatacağım. Ya da belki beşe gideriz. Üçte kapatacağım. Oo, paraya bak. <gasps> Pro ne? Bu ne? Bu ne? Fakir olduk dedik. O da zengin olduk. Kertenkeleler böyle. Kertenkeleler. Şunu atalım çöpe. Ne yapacağız ki? Para kasmamız lazım. Başla. Hı, dur dur. Şimdi yapalım şunu. Evet. Şöyle. Arkadaşlar, kertenkeleye geldik, oyun zorlaşıyor. Evet, yapamıyoruz. Gerçekten yapamıyoruz. Bir de bekleme başladı. Oyun zorlaşmaya başladı. Evet, hemen ben bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, son iki, son bir ve son sıfır. Birleştiriyorum ve turuncu kertenkele. Pek bir fark yok. Ama birazcık büyümüş ve böyle yanlar sarı gibi. Evet. O bak, mor böcek iyidir. Biz çiçeği ne yapıyoruz ki çiçek yiyoruz? Oo, urmucuna bak. Onu ben yerim. Yerim mi? Yerim. Yedim.
Bu böceklerden kurtulsaydık keşke, böcek yemek istemem. Böceklerden kurtulmak istiyorum. Kertenkeleler, timsah ne yiyecek acaba? Ettir bir şeyler. İşte timsah yediği şeyler et, ceylan falan işte onları. Open diyorum. Açalım. Tamam şimdi. Arkadaşlar bu nasıl yazılıyor? Bu nasıl okuyor yani şu bu iş bay diye mi yazılıyor? Yoruma yazın bilenler. Evet. Şimdi, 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 şimdi şu atarım. Para kazanmamız lazım. Bir tane daha aynısından yapacağız ya. Çok işimiz var, çok. Gittikçe videolar uzun olmaya başlayacak galiba. Tamam, birleş. Ben hemen bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, bekledim ve açıldı. Yapıyoruz ve ooo güzel kertenkele bak. Şuralara geldi. Hani üstünden çizgi geldi. Yani yere gibi bir şey diyelim biz. Küçük yere diyelim onlar. Küçük yere geldi. Timsahın da üstte küçük yere vardı. Bak gittikçe timsahlaşıyor ve daha büyüyor. Gittikçe timsahlaşıyor. Mavi ama bak timsahda şöyle nokta, şöyle lekeler var. Ama bak bunun da var. Sen gittikçe timsahlaşıyor. Meyveyi alalım. Böcekler daha iyidir. He, aldık. Gel gel gel. Evet. Abi yapma, abi yapma diyorlar. Abi ne olur yapma abi. Başka bir şeyler ye diyorlar. Aha böcek. Abi ne olur yapma. Kaçın. Arkadaşlar bak. Kaçın. Oo, iki nokta bir B para mı? Paramız yok diyorduk. Geldi paramız. Evet. Başlayalım. Bunlar kurbağa. Kurbağaları bitirdik. Bak arkadaşlar bir de bekleme çıktı. Bekleme. Evet arkadaşlar, o zorlaştığı için böyle şeyler koydular. İlkten şey böyle gitme, yumurtadan çıkma süreleri yoktu. Onu koydular. Yani biz de bayağı bir bekliyoruz yani. Videoda hemen bitti sanıyoruz tabii. Yoksa biz çok uğraşıyoruz. Evet. Evet, şu iki tane kaldı. Gittikçe galiba uzun olacak diyorlar. Tamam, şu kurbağalardan da kurtulalım. Ya da at git, at git, at git, at.
Hemen vermek. Evet arkadaşlar, sonunda oldu. Abi ikimiz aynı kalan öyle bizi birleştirme diyorlar. Ama yapacak bir şey yok. Ve birleştiler. Şimdi diyor evet birazcık böcek meyve falan yiyelim değil mi? Diyor bu da. Evet, her bu aç çıktı. Gerçekten aç çıktı. Her yeri kemiriyor. Gerçekten her yeri kemiriyor bu. Her... Aç çıktı. Gelin bakayım buraya. Ben aç kertenkele. Diyor evet. Anneciğim yapma, ne olur yapma. Özür dileriz, özür dileriz. Aha bir tanesi diyor ki sizin bir karakter neydi ya kaplumbağa diyor. Neredeyse aha şu tırtıl diyor. Gel bakayım. Abi yapma öyle, özür dilerim, özür dilerim. Evet. <gasps> Bir nokta bir be. Allah üç para buldu zengin. Zengin. Zengin mavi kertenkele. Allah uçtu. Evet, bir de kertenkelelerle başladık. Nasıl bir evet? Evet, nasıl bir evet diyor. Şunu atarım. Para gelsin. Bazı şeyleri çöp kutusuna atıyorum. Evet, ben etme diyorlar ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi arkadaşlar. Aa, dur, bitme şeyi gelmiş. Evet. Bir sonraki kara bitiriyorduk her şeyi. Hep merak ediyordum biliyorum. Arkadaşlar burada bitsin. Arkadaşlar. Ben ben beş beşinci bölümü kesinlikle gelir. Çünkü ben bu oyunu çok seviyorum. O yüzden beşinci bölümü kesinlikle gelir. Herkese bye bye.